AK Parti 2002 yılından beri olmaz denen her şeyi oldurdu ve bugün Cumhur İttifakı ile beraber büyük bir anlayışı sürdürmektedir ve yürütmektedir. Temel motivasyon kaynağımız. Yine temel motivasyon kaynağımız şudur. Türkiye Yüzyılıdır. Bu Türkiye Yüzyılı içerisinde bunu yapabilme kabiliyetine sahibiz. Türkiye Yüzyılı'nın anlamı budur. Türkiye Yüzyılı etrafımızdaki coğrafyanın huzurudur ve barışıdır. Temel motivasyon kaynağımız budur. Türkiye Yüzyılı kendi enerjimizi kendimizin karşılamasıdır. Temel motivasyon kaynağımız budur. Türkiye Yüzyılı bugün yaptığımız TOGG'a yeni markalar ekleyebilmektir. Türkiye Yüzyılı budur. %75'ine 80'ine geldiğimiz savunma sanayini daha üst bir noktaya çıkarabilmektir. Türkiye Yüzyılı budur. Bundan daha büyük motivasyon kaynağımız var mı? 81 ilde yaptığımız üniversiteler yapılamaz dendi. Hakkari'de üniversite olur mu? Çorum'da üniversite olur mu? Hepsinde oldu. Tunceli'de üniversite olur mu? Hepsinde oldu. Bunları hem standartlarını yükseltebilmek, hem ortaya çıkaracağı verileri, sonuçları daha iyi hale getirebilmektir temel motivasyon kaynağımız. Temel motivasyon kaynağımız imeceye bir imece daha ekleyebilmektir. İki imece daha ekleyebilmektir. Biraz önce Adnan Uylu'ya. Temel motivasyon kaynağımız Mersin'de nükleer santrali yapıyoruz. Sinop'taki, Trakya'daki nükleer santralleri yaparak bu ülkenin elini dışarıya açmayacak bir enerjisinin, parasının kendisine kalabileceği, dövizini dışarı vermeyeceği, cari açığını bu yüzden azaltabilecek, neredeyse dengeleyebilecek bir hale oluşturabilmektir temel motivasyon kaynağımız. Bizim temel motivasyon kaynağımız bütün bunlarla birlikte üretimi artırmaktır. İhracatımızı ve ithalatımızı toplam cari dış ticaretimizi 1 trilyon dolara çıkarabilmektir. Temel motivasyon kaynağımız 20 bin dolara aşan bir Türkiye kişi başına gelir seviyesine gelebilmektir. Bizim temel motivasyon kaynağımız var. Temel motivasyon kaynağımız Türk devletinin işleyiş sistemini bütün dünyaya örnek kılabilmektir. Temel motivasyon kaynağımız Pakistan'dan Afganistan'a kadar, Orta Doğu'dan Türk dünyasına kadar ve Afrika'ya kadar bütün ülkelere bir ülkenin nasıl yavaş yavaş ayağa kalktığını, hangi sistemlerin içerisinden niteliksel açıdan geçtiğini ve bunun onlara nasıl yansıtabileceğini, ilgi alanlarını, etki alanlarını nasıl döndürülebileceğini bir şekilde ifade edebilmek. Temel motivasyon kaynağımız budur.